Evet, telefon konuşması ardından geri geçtik. Akşam onu... Kardeşim niye benden istiyorsun ki? Biz zengin değiliz ki o kadar. on iki liraya O G dövmesi çıkardıktan sadece. Ama takla atma, ben sana bir şey yapmak istemiyorum. Gelmişsin lagaluga yapıyorsun yani. Birader ayıp değil mi? Diğer kurt nerede acaba?
Hayalet almış olabilir mi? Yoksa hiç sesi de gelmiyor. Lan. Aslında ölmem bir yandan daha iyi olur. Bakıyorum deli kurtla neler yapıyorum. Tek yiyecek mi lavuk? Aa yedi lan. E yine tek yedi bu. Lan sadece sağa O G dövmesi takmak yeterliymiş aslında. E, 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 e. E altı can. E diğeri yok. Diğeri baklı gibi gözüküyor. Bir etrafta bir arayış şeyine geçelim bir. Ses de kasıyorum. Hayalet kurt olsa duyulurdu sesi. Demek ki hayalet değil. Burada da yok. Bizim adam F T yapmış. Burada yok. Orada da yok. Bana laklı gözüküyor. He. Allah'tan on saniye kaldı da el bitecek. yirmi bire bir gittik. İyi skordu. Zaten karşı tarafta güzel oyuncular yok. Deli kurdum benim ben. Patates. İyi vurdu. Helal olsun. Ama yine iyi oynadık. yediye yirmi yedi bence güzel. Herkese selam arkadaşlar. Bugün giriş map'inde ölüm oyunu modunu oynuyoruz ve de kurt insan. Aa, karşıda hem bizde hem karşıda O G'li var. Ay. Allah'tan tek atamıyor.
Ben de mantıklı hareket yaptım. Dostum ver bunu alayım. Ah, takla atsam güzel olurdu. Bizim adam temizlesin. Bu O G bir oynamayı bilmiyor biraz. Oo, bir tane daha O G dövmeli girmiş. O da full O G'lerle dolu. Kardeşim hep sen kill alıyorsun. Bu da ne yapsın? Oyuna yeni başlamış. H K Wolf'la sıkıyor. Adam F kullandı. Biz de dedik bizde var, hayırdır yani. Niye kullanmayalım ki? O gün şu kurt vuruşunu yapsaydım tek yiyecekti. Amme ve lakin yapamadık. Şanslısın. Kurt olmadığın için. Ulan bizim kurda takıldım ya. Seninle görüşelim biz. Zaten tek yiyor. Bizim adam yardımımıza koştu. Ben de onun yardımına koştum. Ay çok fena yedi. <laughs> Sinirlendi tabii, F T yapıyor. <laughs> Kıyamam. Hayırdır kral ya. Onun canı çok yandı. Bari boşuna basmış olmayalım.
Patates. İyi vurdu. Helal olsun. Ama yine iyi oynadık. yediye yirmi yedi bence güzel.